Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir çılgınlık yaptım. Mystic Ligi'nde solo eşleştim ve Layla çektim. Karşımda da oyunun en güçlü solo Q pickleri mevcut. Görüyorsunuz Roger, e, Lancelot, Selena, Van Van, Bane. Yani bunlar aşırı O P pickler. Ve takımıma da efsane bir adet oyuncu attı. Şartlar e, bayağı zorlu olacak gibi. Ve bende de Layla var. Bakalım bu videoda, bu maçta bizi neler bekliyor olacak efendim. Şimdiden iyi seyirler. Bu tarz manyaklıkların devamı için videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Hadi bismillah deyip şöyle bir başlayalım. Bakalım. Takımda bir adet efsane var dedim ya. Kimseyi şey yapmıyorum, hor görmüyorum, yanlış anlamayın. Sadece Mystic Ligi'ndeki bir oyuncunun takımını karşısına ya da ne bileyim takımına efsane atması çok etik bir hareket değil. Yani rakip için şey, takımındaki adam için iyi bir şey değil. Sadece benim için değil. Herkes kendi dengiyle eşleşmek ister sonuçta. Adil bir şey olsun diye, maç olsun diye. Franco da benimle takılıyor da Franco, sen burada takılırsan aşağıda adamları ezerler. Zaten normalde hero bakımından ezilecekler gibi duruyor. iki vs bir yanlış bence. Git bence sen buradan.
Until you're as brilliant as me.
Sen git bence buradan. Aegis var mı bunda? Aegis var. Sen buradan gitmelisin.
We can do it.
Çok sıkıntı yaşar bak bizimkiler. Ama şöyle fırtınayı ya da Phantom yapacağım ya. Phantom'u şöyle yavaştan bir çekeyim. Çek, çektin mi onu? Çektin onu.
Until you're as brilliant as me.
Ah be, ölmedi. Ben öldüm. beş yüz kişinin arasından stun yedim. Aa, böyle olacağını bilseydim Roger'ın üzerine bir flash atar bir düz vuruş daha bırakırdım. dört kişi gelmişler.
A small mistake might blow the whole thing you fight for.
Olsun olsun. Önemli değil. Şimdi şey yapacağım ya. Klasik bir A D C build yapacağım. Phantom e, kritik gideceğim arkasına. Düz vuruşlarımla verebileceğim en iyi potansiyel hasar çıkartayım diye. Daha sonra artık duruma göre bir build yaparım. Tabii ki de bu şeyleri de fight'larda Selen olsun, Lancelot olsun çok dikkatli oynamam gerekecek. Keseriz bu arada onu. Yakala onu. Flash atmayayım ben. Heh, güzel. Flash atmadım. Bizimki kesti, iyi oldu. Franco benimle oynuyor diye stupid diyorlar galiba. Look map trash. Çöpe, harita, haritaya bak çöp diyorlar.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Franco da sen sıfır iki kes lan.
Ultiyi basarsa ölürüm. Çok güzel oldu bu arada. Ultiyi basamadı. Bırak, öldü öldü. Bas bas öldü.
Slain an enemy.
Yanlış ulti attı. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ultiyi doğru atsaydı ben ölmüştüm. Heyecan yaptı, otomatik bastı.
We can do it.
iki vs bir iyi cesaret varmış ha elemanda. Gerçi One Man iki vs bir e, atarken karşı A D C çıkartma konusunda en iyi A D C. Mid lane'e kimse bakmayacak mı? Sana geliyor kanka. Gerçi sen Saber'sın oğlum, ona tek atarsın lan.
I'm not that whiny girl anymore.
Saber var ya, parçalar onu da işte. Birazcık geri kalmış. Tut onu, atayım ultiyi. Tut onu, atayım ultiyi.
Everybody makes mistakes, and good kids make amends.
Kanka kaçma.
Time to shine.
Çok güzel be. Bir red daha kill aldık. Geliyoruz sana yardıma.
Ult is ready. Ult is ready.
Flash'ını aldık. Güzel. Çık geri, çık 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 çık. Çık, gelecekler. Mid sıkıntıda. Şu, şu mid'i bir alayım. Top sıkıntıda pardon. Ve puşla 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 puşla, çabuk çıkacağım. Çabuk.
Girl is gonna this time.
Mid'e gelirse ölürüm. Flash'ım yok. Tamam, şimdi kaçmalıyım.
Everybody makes mistakes, and good kids make amends.
Birazcık çıkalım da bir top'ı kurtarmaya çalışalım da top matchup'ında aynı gold'umuz var. Van Van'a karşı birazcık safe kalmam gerekecek. Bu kulenin canı sıkıntıya girdi. Şurada bekliyordur. Tahminimce. Aynen.
Until you're as brilliant as me. Time to shine.
Öldük mü? Evet, Aegis bozuyor bizi ya. Aegis olmasa hani keserim de.
Oh.
Aegis'e bastığı zaman direkt beni absorb ediyor bütün, bütün vurduğum hasarı. Dümdüz saldırması beni kesmesi için yeterli olabiliyor. Bundan sonra ne yapacağız? Bu bize iyi bir ders oldu. Kafa kafaya girerken flash'ımızı kullanacağız yani. Flash yokken girmemeye özen göstereceğiz. Kesiyor çünkü adam. Gitme gitme kankacığım, gitme. Tek başınasın. Gitme.
Now I know better. I'm
Burada sanki Roger var gibi ya. Oğlum bunlarda iki jungle var lan. İkisi de O P de iki jungle ne alaka?
We can do it.
Jungle kavgası yapmışlar herhalde. Lancelot daha güçlü, Roger daha güçlü. Bu daha güçlü, bu daha güçlü kavgası yapmışlar. Ve adamlarda iki jungle olmasına rağmen biz midi mi veriyoruz kanki? Çat alayım o kill'i. Beleş kill severim.
Dün de canlı yayında Layla oynadım. Bir yargıyı koymuşum, bir taşımışım. Bir görün.
Ever thought about being at Eruditio?
Bugün de ondan dolayı şey aldım. Layla aldım. Canım çekti. Tadı damağımda kaldı.
That once little girl is
Oğlum sana gidip var ya ben ikinci eşyadan bir doğa rüzgarı alayım da sen, <laughs> sen bir gör, gör. Sen gör. Bekle sen. Tamam lan tamam tamam lan tamam tamam. Tamam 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 tamam. Hadi bakayım.
Ult is
Abartma abartma.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Ee, ne oluyor aşağıda? İki jungle var. Çalamazsınız o şeyi, turtle'ı zor birazcık. Kaç geriye doğru? Ey! Üç kişiye tutturacak sandım bir an. Ne yapabilirsin ki oraya? Ne yapabilirsin ki? Bizim red'i tutalım da.
Do it.
İki jungle'lar olması bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Adamlar zaten O P. Biz de o kadar ahım şahım bir takım oyunu sergilemiyoruz. Boşu boşuna ulti bastım.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Franco yanında kimse yok ya. Bunu bana verirsen çok güzel olur da neyse sen al. Sen al, iki tane jungle'a karşı oynuyorsun. Bir de senin red'ine göz dikmeyelim.
We can do it.
Şu farmı e, bir kesin minyonlar. Bana doğru gelsin. Alo Team. Oğlum bir sabırlı oynayın lan. Bu kadar aceleci oynamayın bence. Vur bir tane daha ona. Güzel. Ultiyi böyle erken dakikalarda hep kullanacağım arkadaşlar elimden geldiğince. Takıma destek amaçlı. Ne kadar maçı bu şekilde götürürsem benim için o kadar iyi olacak.
I never back.
Çünkü Layla biliyorsunuz kasınca uzaktan pat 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 diye çok temiz hasar çıkaran bir hero. Ne kadar maçı uzatırsam range'im yükselir.
You're as brilliant as me.
Benim için o kadar daha iyi olur. Orası sıkıntı kanki. Orası sıkıntı.
Time to shine.
Aynen böyle combo. Kanki yapma kanki. Ölürsün. Oraya gelemem yani. Minyonlar geliyor. Ben öldüm galiba.
Bir tane daha.
Our turret is under attack.
Iı, ölmedim be. Aa ne öldüm? Yakmaya mı öldüm? Yapma be. Yakma mı girdin gerçekten? Kurtaramadım yakmadan dolayı da. Neyse güzel. Lancelot'u da kestim sonuçta. Önde olan hero'larını kestim. Arkadaşlar rahat olun. Bana güvenin. Halledeceğiz bu maçı. Sakin olun, yazmayın. Şunu ben bir dızlayayım.
We can do it.
Hayır hayır hayır. Evet. Flash'ım yok. Gidip bedavaya ölmek istemiyorum. Flash'ım gelene kadar böyle pozisyonumu korumam gerek. Arkamı bir yere yaslamam gerek.
Hope only dies when you give in.
Yalnız adam
Ally has been slain.
adam taptan oyunu bitirecek. Ona göre.
A small mistake might blow the whole thing you fight.
Çık geriye doğru. Geriye doğru çık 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 çık. Yardım et ona. Artık yardım et.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Bizim şeyde. Bizim mavide.
I'm not that whiny girl anymore.
Çaldırmadın değil mi? Güzel. Ben şu red'i bir alayım. Ah be kral. Lord ayakta hani. Bir kişiyi kesmek için ölmek, ölmesen daha iyi olur.
We can do it.
Ee, şimdi takım. Takım ne yapıyor? Fightlıyor orada. O kötüler lan. Helal lan. Franco var ya ızdırap oldu şeye. Ama bot pushluyor. Top pushluyor. <laughs> Konuşamıyorum. <laughs> Sağ sol pushluyor. Alo. Sağ solu kes lan.
Abi kesme beni be. Hayvan gibi damage vuruyorsun. Doğa rüzgarı basmış olmama rağmen. Köpek gibi hasar veriyorsun ya. Direkt üzerime flash attı yamyam oğlu. Tam bir yamyam hero ya. Neyse canavar avcısını alıp bunun arkasına bir şeyler yapacağız. Ne yapalım? Ne yapalım? Zırhınız var mı? Yok zırhınız. Bir Roger zırh kasacak gibi. Tuzluk da gidebilir. Midas'ın kılıcı da gider de çok fazla defans da gerek yok gibi sanki.
A small mistake might blow the whole thing you fight for.
Oğlum bir toplu oynasak tek fight'a bak alacağız ha. Lord ayakta artık, ölmeyin tek başınıza ya. Bir beş versus beş atabilir miyiz artık arkadaşlar? Aa kes onu işte, aynen öyle bak. İkiniz de var ya. La Lord gidiyor, alo Lord gidiyor la. La Lord gidiyor.
I'm not that whiny girl.
Biz alalım, biz alalım, gelin. Ha biz alalım, bedava Lord.
Until you're as brilliant as me. A small mistake might blow the whole thing you fight for.
Kestin onu, güzel. Kaç kere kaç kaç kere kaç kaç kaç.
We can do it. Keep it up until you're as brilliant.
Arkadaşlar birinin beni koruması gerek. Kimse şu an korumadığı için mecburen böyle oynuyorum. Bilginiz olsun.
We can do it.
Ya bu şekilde oynamamın sebebi ya tamamen bu. Çünkü Layla'yı gören üzerime atlayacak. Hemen mecburiyet. Kendi kendimin tanklığını, supportluğunu yapıyorum desem iyi olur bence. Yine sağ olsun Franco birazcık şey yaptı da bize. Yardımcı oldu da. Yapma. Bir stun yemeyeyim. Gerisi sıkıntı değil.
Now I know better. I'm stronger.
Evet. Tut. Tek attı direkt. Güzel oynadı çocuk. Ah, stun yedik bedavaya. Why you attack solo Lancelot? Sen neden tek başına saldırıyorsun Lancelot diyor. Zırt delme alacağım. Umutsuzluğu beklemeyeceğim. Lancelot çünkü daha önceden çok fazla epik efsane Layla ezdiği için, bedava kill olarak gördüğü için ondan dolayı solo dalıyor kardeşim. Başka bir sebebi olamaz yani.
Genelde millet Layla çektiği zaman böyle sıfır on sıfır yirmi oynadığı için Lancelot da haliyle kafasında öyle bir şey oluşturmuş. Profil oluşturmuş. Gördüğü Layla'ya pat diye koşuyor ağız burun. Başka ne sebebi olabilir? Bizimkiler vallahi fena yargıladı ha. Derken maç bitti mi? Çok da benim bir şey yapmama gerek kalmadı ya. Bizimkiler çok güzel kombinledi. Bu Layla maçı çok şey bir maç olmadı yani. Çok abartı çekişmeli bir maç olmadı diye düşünüyorum açıkçası. Tabii ben bu maç birazcık sıkıntı çektim. Hani kendi kendime şey yapmaya çalıştım da. Gümüş almışım ya. Bizimkiler vallahi fena yargıladı ha. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar bu Layla maçı çok fazla şey olmadı. Ee, çekişmeli olmadı. Videoya güzel beğeni gelirse sizler için bu hesapta bir adet daha Layla solo queue atarım. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.